Sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Şimdi arkadaşım Emir'le ilk videom olarak PUBG Mobile videosu çekeceğim. Bu arada bu kanal PUBG Mobile kanalı. Şimdi ben bunu söyleyeyim. Arkadaşım çok iyi oynuyor. Ben daha yeni başladım ama arkadaşımı kızartacağım bayağı bir. İlk turlarda beni yensin diye izin vereceğim. 5-6 kill alsın benden, sonra onun içinden geçeceğim. Evet, başladık. Direkt şöyle ortaya gidelim şöyle abim. Direkt ortaya gidelim. Alalım şunu. Arkadaşım pek pusmuyor. Bu yüzden onu bulmak rahat olacak. Ve direkt onun içine girelim şöyle. Evet, arkaladık arkadaşlar. Arkasındayız. Şimdi bana pusuyor falan demesin diye. Ona böyle önden gireceğim. Nerede? Göremiyorum ki adam. Kaçtı. Evet, gördüm. Arkadaşım da 69 rütbe falan. Bayağı fazla bir rütbesi var. Ben şuraya bir çıkayım. Şurada beni öldüremez. Nerede? Ben buradan onu tararım. Zaten gözüküyorum. Eğilmedim. Hiçbir şey yapmadım. Oğlum adam yok. Kaçtı ya. Tabancayla öldüreceğim onu. Orada değil mi? Tek bile. Gel. Gelsin. Oğlum sıkamadık mı ya? Baksana. Sıkamadım. Daha sıkamıyor. Daha pek yıkamıyor. Pek, pek sıkamıyor. Oha, sıktı lan. Aferin kankama. Sıkalım şöyle. Of, aldık. İyi oynadım. Ben de yeni başladım. Arkadaşım bayağı bir oynuyor da. Ben yeni başlamama rağmen arkadaşımı yenebiliyorum. Çok iyi oynuyorum. Dalmıyor ki. İlk iki kilo ona salacağım dedim de. O beni öldüremiyor ki salayım. Beni öldürse salacağım da salamıyorum. O AVM var. AVM'yi alayım. AVM ile tek atarım. Şöyle şuraya çıkalım. AVM ile tek atarım da. Ay, ah be. Ah be, öldük arkadaşlar. Neyse. İlk 2-1 yeniyoruz. Kazanabiliriz. Orada olduğunu biliyor, gördüm. Ah, ikinci kill aldım. Neyse, tamam. Amacım buydu zaten. İlk iki kill'i verelim şöyle. Ben şuradan mermi alayım. İlk iki tur ilk defa bu. Aa, pusmayı öğrenmiş lan. Biliyordu da zaten. Ben şuradan yağmalıyım. Yine zaten salacağım. İlk iki tur onu. Aa, bak oraya gidiyormuş gibi yapıyor. Buraya geliyor. Anladım onun taktiğini ben. Şuraya gidiyormuş gibi yapıp şu arkadan tak. Şöyle.
Arkadaşlar, videonun kalitesi birazcık düşmüş olabilir. Bazı kısımları keseceğim çünkü başlangıçta kullandığım uygulama gözüktü. Orayı falan silebiliriz. Bazı yerler uyumsuz olabilir. Uyumsuz olabilir. Montaj kullanmayacağım. Sadece baştaki kısmı keseceğim. Oh be. Kesti. Kesti lan. Şöyle tabancayla sıkalım şunu. Nerede? O da değil, tekli abi. Tabanca tekli bir tabanca. Tabanca dediğin teklidir. Geçsin şu karşı. Karşıdan tabanca. Of. Kaymayı denedim de kayamadık lan. Ne mermi sandım lan ben? Bu mermi bende. Gitmiş ortadan silah almış, görüyor musun? Bak almış. Ah be. Birazcık dediğim gibi geliştiğimiz zaman Brawl Stars videosu falan da gelebilir ama daha çok PUBG videosu gelecek. PUBG kanalıyım çünkü ben PUBG çekeceğim. Ya konuşmadan oynayamıyorum. Konuşarak oynayamıyorum. Şimdi 2 dakika susacağım ve nasıl yeneceğim görecek. Şöyle tarasam. Canıma bak. Canıma bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Nasıl yendim lan? Çok kolay. Çok çok sinsi davranıyor arkadaşım. Şuradan şöyle. Çok sinsi davranıyor. İlk 8 kilo ona bıraktım. Şaka maka beni yeniyor da. Şimdi ben başlayacağım ona. Kolaydı. Kolaydı, kolaydı diyorum da zordu da biraz. Neyse, şöyle ikinci silahımızı da alalım. Dolduralım. Mesela bunun mermisi bitti ya. Öbür silaha geçeceğim böyle. Hızlı bir taktiğim var. Taktik bu. Bir de o buraya beni kesmeye gelmiyor. Onu keseceğim. Nerede Nereden geliyor?
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Kendime direkt şöyle koyalım. Nereden? Ah, sıkılmıyormuş lan ama iyi. Tüm mermiyi harcadı ya. Arkadaşlar, dediğim gibi like atmayı unutmayın. 5 like gelirse bugün, 5 like gelirse yarın 2 video falan gelir. 1 2 1 veya 2 like gelirse zaten 1 like benden olacak. 2 like'ı da arkadaşım atacağı için 3 like'da bir video çekiyoruz. 5 like'da 2 video. Böyle böyle artacak.
Ama daha yeni ilk videom olduğu için pek iyi oynayamıyorum. Arkadaşım bayağıdır 5 yıldır oynuyor ama ben bir yıldır falan oynuyorum. Bu yüzden beni yenmesi normal. Şöyle bir 10 kill yaptık ya şunu. Şimdi yeneceğim. Bakın şimdi. Gel, çıkar kafanı. Tamam. Burada derin bir sessizlik yapacağım. Yeneceğim onu. Derin bir sessizlik. Konuşmayalım. Ya sinirlenmeyeceğim, videodayık. Videodayım diye küfür edemiyorum. Zaten pek küfür var, pek küfür etmiyorum. Oğlum adamın mermisi bitti. Beni nasıl öldürüyor? Mermisi bitti ya. Neyse daha yeni başladığım için lütfen linçlemeyin beni. Daha yeni başladım lütfen. Ya baksanıza ya. Bir de bana ben çok iyi oynuyorum diyor. Ben şimdi onu yeneceğim, bekle. Bu kadar. Şöyle bir yenelim. Oho ben öleceğim ya, cana bak. Şöyle girek şuraya saklanalım. Şu mermiyi reload diyelim. Bak bir onun shotgun'a bak, bir de benimkine bak. Bir de ben dürbün kullanmıyorum diyor. Onun yerine bunu da değiştireyim de. Daha fazla şey kameram olsun. Kamerası çok iyi bunun. Ben bu kamerayla öldürürüm onu. Bak hem 40 mermi falan. Lan nereden? Nereden sıkıyor lan bu? Aha gördüm onu. Gözüme kestirdim. <laughs> Şurada. Oraya bakarken şuradan kestim. Of. Arkadaşlar gümüş birim. İsterseniz en sonunda rankımı göstereceğim. Pardon ismimi göstereceğim. Ekleyebilirsiniz beni. Sizde de video çekebiliriz arkadaşlar. İyi oynayanlar gelsin. VS atsın arkadaşımla da benle de. Arkadaşım şimdi pek iyi oynamadığını söylüyor ama çok iyi oynuyor. Ama bana karşı birazcık iyi oynayamıyor. Çünkü ben ondan daha iyi oynuyorum. Çok iyi oynuyorum ben. Çok iyi demeyeyim de. Oynuyoruz yani. Oo, kesecek beni ya. Kesecek ya. Oha! Headshot çok iyi vurdum lan. Son dakika. Son dakika dedi de yeniyor beni. Şunun yerine bunu alacağım. Kesecek beni ya. Nereye pustu oğlum? Gördüyseniz yoruma yazın.
Of, çok iyi gittim. Bildirim geldi. Takmıyorum. Evet, bildirim gelmiş. Bugün iki video da çekebilirim. Bilmiyorum. Çok kısa olursa bir iki video daha sığdırırım bunu. Nasıl durduracağım bilmiyorum. Arkadaşıma sorarım. Kafasını çıkarsın da. Bak bomba atıyor. Çıkar kafayı. Nasıl ya? Bana gidermiş gibi yaptı.
The blue team doesn't have a lot of time left.
AVM almış. AVM'yi bir de çok kötü oynuyorum diye diyor bana. AVM'yi ben çok kötü oynuyorum diyor bana bir de bana. Bak, bak yumrukla dalıyor şerefsiz ya. Yumrukla dalıyor. Görüyor musunuz? Yumrukla dalıyor. Yeneceğim, yeneceğim diye yumrukla dalıyor da. Ben şimdi onu öyle bir yeneceğim. Ah be, yenildim ya. Arkadaşlar ben şimdi durduracağım.